Arkadaşlar bugün neyiz onu siyahıyız. Bu ne? Bu ne kötü içindeyim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buymuşum hemen öbür siyah bir efektimize geçelim. Şimdi bu efektimize geç. Tabii ki de bu. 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 Ay ben çok kötü bir şey yaptım hemen. Tamam. Şimdi bu saç şeklin oyununu oynayacağız. Nereden kessek? Çok kötü mü oldu? Ben çok güzel. Tamam. Tamam. Arkadaşlar şimdi bir daha yapacağız. Tamam. Ah. Nasıl arkadaşlar? Arkadaşlar bu oyunda bunu yapacağız. Şimdi hangisi hangisine bakalım. Bu ne geldi? Bu buna değil mi? Evet, bu da buna. Nasıl yanlış? Nasıl yanlış? Daha yapacağız. Olmamış. Şimdi hemen buna. Buna yapacağız eğer. Dur. Yani ben anladım. Bu. Bu kesinlikle bu. Bu da bu. Değil mi? Yani. Ben yaptım işte. Niye bekliyorsun ya? Arkadaşlar ben yaptım, hala bu oyun bekliyor. Bu oyun bozuk çıktı. Arkadaşlar o tüy olmadığından şimdi daha yapacağız. Aynı şekilde yapıyorum. Bu böyle. Bu da böyle. Değil mi? Yaptım. Yanlış mı oldu? Ya saçlar da inmiyor arkadaşlar. Şimdi lavabo oyuncağı açacağız. Aa, neler çıktı bize. Yeşil çıktı şurada. Bir tane de şu çıktı. Bir tane de böyle bir geyik. Arkadaşlar bu oyun çok iyi. Ben bunu hep oynayacağım ama hep oynayacağım, açılıyor. Ay şu çiçin Emine aynı resmen. Yeşil, şu yeşil, şu da yeşil ve şu. Şu diyeyim, ay nerede tabii arkadaşlar ve bay bay. Arkadaşlar bay bay. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Oyunların hepsi çok iyiydi ama o en sondaki.